Merhaba, bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün gerçekten e, zihin kurcalayan bir soruyla karşınızdayız. Kuantum hesaplama ve yapay zeka. Bu ikisi güçlerini birleştirdiğinde hani insan zekasını çok çok aşan bir süper zeka yaratabilir miyiz acaba? Elimizde kuantum ve yapay zeka, süper zekaya giden yol mu başlıklı bayağı detaylı bir rapor var. Amacımız da şu, bu iki devasa teknolojinin kesişim noktasını, potansiyelini, e, engellerini ve geleceğini sizin için biraz daha netleştirmek. Tamam, hadi başlayalım o zaman. Şimdi önce şu temel kavramlara hızlıca bir bakalım mı? Kuantum hesaplama dediğimizde ne anlıyoruz? İşte kübitler var, süperpozisyon, dolaşıklık gibi acayip özellikleri var. Ve bunlar sayesinde klasik bilgisayarların çözemediği bazı problemleri çözme potansiyeli taşıyorlar. Shor'un algoritması mesela şifre kırmada ya da Grover'ın arama algoritması. Bunlar bilinen örnekler. Diğer yanda da yapay zeka var. O da kendi içinde katman katman. İşte sadece belli işleri yapan dar yapay zeka, mesela AlphaFold gibi.
İlaç keşfinde falan kullanılıyor.
Aynen. Sonra insan gibi genel öğrenme yeteneği olan yapay genel zeka, yani A G I dediğimiz şey ve onun da ötesinde artık insanüstü öğrenme ve yaratıcılığa sahip süper zeka, E Z Z. Kuantum makine öğrenmesi yani Q M L de tam bu ikisinin e, buluştuğu alan oluyor galiba.
Kesinlikle ve işin ilginçleştiği yer tam da burası aslında. Yani kuantum hesaplama teorik olarak yapay zekanın bazı temel süreçlerini e, müthiş hızlandırabilir. Özellikle optimizasyon, yani en iyi çözümü bulma işleri var ya.
Evet evet, o çok önemli birçok alanda.
Aynen. İşte V Q E, Q A O A gibi algoritmalarla ya da mesela karmaşık olasılıkları modellemede kuantum Boltzmann makinalarıyla buralarda üstel hızlanmalar vaat ediyor. Düşünün, bu ne demek? Belki yeni malzemeler tasarlamak, yeni ilaçlar keşfetmek çok daha hızlı olacak veya finansal modelleri eğitmek.
Anladım. Hatta enerji verimliliği dediniz. O da ilginç. Yani daha az enerjiyle daha çok işlem.
Potansiyel olarak evet, kuantum paralelliği sayesinde bu da mümkün olabilir.
Kulağa harika geliyor tabii ama e, her güzel şeyin bir zorluğu var. Madalyonun diğer yüzü de var, değil mi? İşte burası işin biraz daha hani gerçekçi zemine indiği yer galiba.
Maalesef öyle. Şu anki kuantum bilgisayarlar hala şey, gürültülü orta ölçekli kuantum dediğimiz NISQ çağında.
Gürültülü, yani hatalar var, değil mi?
Evet, hem kübit sayısı henüz yeterli değil, yani binler seviyesinde deniyor kaynakta, hem de hata oranları oldukça yüksek. Yani yüzde bir civarı veya biraz altı denilebilir kabaca. Güvenilir, büyük ölçekli, yani hataya dayanıklı bir kuantum bilgisayar için milyonlarca fiziksel kübite ihtiyaç olabileceği söyleniyor.
Bu çok büyük bir sıçrama demek.
Milyonlarca. Vay canına. Peki sadece donanım mı sorun?
Hayır, teorik engeller de var. Mesela bu çorak plato denilen bir durum var. Kuantum algoritmaları bazen öğrenmeyi durdurabiliyor. Ya da veriyi kuantum durumuna verimli bir şekilde yüklemek, şu Q RAM sorunu dedikleri şey, bunlar da ciddi pratik baş ağrıları.
Anladım. Teknik zorluklar bir yana, bir de işin etik ve güvenlik boyutu var sanırım. O da çok konuşuluyor.
Kesinlikle. Ve bu belki de en az teknik zorluklar kadar önemli. Düşünün, Shor algoritması dedik ya.
Evet, şifreleri kırabiliyor.
Aynen. Mevcut internet şifrelememizin, bankacılık sistemlerimizin temelini oluşturan R S A gibi algoritmaları kırabilir. Bu başlı başına dev bir güvenlik riski. Daha da ötesi, eğer kuantumla güçlendirilmiş bir yapay genel zeka ortaya çıkarsa, bunu kontrol etmek klasik A G I'dan daha zor olabilir.
Neden daha zor olsun ki? Hızı mı sorun?
Hem hızı hem de o kuantum paralelliği dediğimiz şey bizim koyacağımız denetim mekanizmalarını belki de atlatmasına olanak tanıyabilir. Zaten klasik yapay zekada bile kontrol problemi ve değer hizalaması, yani yapay zekanın hedeflerinin bizimkilerle uyumlu olması büyük bir dertken, kuantum işin içine girince bu problemler daha da karmaşıklaşıyor, daha da çetrefilli hale geliyor.
Peki bu alanda çalışanlar, yani uzmanlar ne diyor? Herkes aynı şeyi mi düşünüyor? Bir fikir birliği oluşmuş mu?
Pek sayılmaz, farklı görüşler var ve bu aslında iyi bir şey, tartışmayı zenginleştiriyor. İşte Google Quantum A I, M I T, I B M gibi büyük oyuncular, evet, bazı spesifik, dar görevlerde kuantumun klasik sistemlere göre avantaj sağlayabildiğini gösteren çalışmalar yayınlıyorlar. Hatta hani biraz daha spekülatif ama Penrose ve Hameroff'un kuantum bilinç teorileri bile bu bağlamda ara sıra gündeme geliyor.
İlginç ama eleştirel sesler de var dediniz.
Evet, var. Mesela Scott Aaronson gibi isimler, kuantum hızlandırmasının A G I'ye giden sihirli değnek olmadığını söylüyor. Yani evet, bazı zor problemleri çözmede yardımcı olabilir ama A G I'nin kendisi için yeterli değil diyor.
Yani kuantum, A G I yapbozunun sadece bir parçası. Belki hızlandıran bir parça ama tamamı değil.
Aynen öyle bir bakış açısı var. Russell ve Norvig gibi yapay zeka alanının duayenleri de asıl büyük mücadelenin, yani bu değer hizalaması meselesinin kuantumla çözülemeyeceğini vurguluyor. O daha felsefi ve teknik bir problem. Ilya Sutskever gibi bazıları da hala klasik donanımların ölçeklenme avantajının devam ettiğini belirtiyor. Yani genel eğilim şu yönde. Kuantum, A G I'ın bazı alt bileşenlerine, bazı motorlarını hızlandırabilir.
Ama A G I'ın temelindeki o bilişsel mimari, öğrenme mekanizmaları gibi konular kuantum özel problemler değil.
Peki geleceğe baktığımızda ne görüyoruz? Bu projeksiyonlar ne diyor? Ne zaman elle tutulur bir şeyler beklemeliyiz?
Kaynaktaki projeksiyonlara göre kısa vade, yani önümüzdeki beş altı yıl içinde, iki bin yirmi beş iki bin otuz diyelim, bu mevcut NISQ makinalarla çalışan Q M L algoritmalarını görebiliriz. Ama nerede? Daha çok malzeme bilimi, ilaç tasarımı, belki finans gibi alanlarda dar yapay zeka uygulamalarında.
Anladım. Yani hemen bir A G I beklemiyoruz.
Hayır, kesinlikle değil. Orta vadeye bakarsak iki bin otuz iki bin otuz beş gibi, eğer bu mantıksal kübit sayısı artar, hata oranları düşerse, işte o zaman belki büyük dil modellerinin eğitimi gibi daha karmaşık işlerde kuantum klasik hibrit yaklaşımlar devreye girebilir. Ama bu hala A G I demek değil.
Uzun vade peki, iki bin otuz beş sonrası?
İşte o zaman eğer teknoloji gerçekten büyük sıçramalar yaparsa, hata oranları çok çok düşerse, belki kuantum simülasyonları A G I güvenliği, değer hizalaması gibi çok zor problemler üzerinde çalışmak için kullanılabilir. Daha da spekülatif olarak iki bin kırk sonrası için kuantum nöromorfik sistemler falan konuşuluyor ama bunlar şimdilik daha çok bilim kurgu gibi duruyor.
O zaman toparlayacak olursak, bütün bu konuştuklarımızın özetini, bu rapordan bizim için çıkacak ana mesaj ne olmalı? Galiba şu: kuantum hesaplama, evet, yapay zekanın bazı yönlerini hızlandırma potansiyeli taşıyan gerçekten güçlü bir araç. Buna şüphe yok. Ancak tek başına süper zekayı yaratacak sihirli bir formül değil, değil mi?
Kesinlikle değil.
Süper zekaya giden yol sadece daha hızlı işlemcilerden, daha iyi donanımlardan geçmiyor. Aynı zamanda işte bu bahsettiğimiz bilişsel mimaride, etik konularda, güvenlikte devasa adımlar atmayı gerektiriyor. Yani kuantum plus yapay zeka eşittir süper zeka mı sorusunun bugünkü cevabı e, potansiyel bir hızlandırıcı olabilir ama tek başına yeterli bir koşul değil gibi duruyor.
Evet, özet bu şekilde yapılabilir ama belki üzerine düşünmemiz için son bir nokta daha ekleyebiliriz. Biraz daha kışkırtıcı bir fikir belki de. Ya kuantum hesaplama sadece hızı değil de yapay zekanın düşünme şeklini, yani bilgi işlemi biçimini temelden değiştirirse, özellikle şu kuantum dolaşıklığı dediğimiz olayın klasik sistemlerin modellemekte çok zorlandığı o inanılmaz karmaşık olasılıkları ve ilişkileri temsil etme yeteneği, belki de bu şu an aklımıza bile gelmeyen tamamen yeni türde yapay zeka mimarilerine farklı bir zeka anlayışına kapı aralayabilir.
Nasıl yani? Vay, bu ilginç bir bakış açısı.
Evet. Kaynaklar bunu doğrudan böyle vurgulamıyor belki ama bu kadar konuştuktan sonra akılda kalabilecek bir soru işareti olabilir bu. Yani sadece hız değil, belki de niteliksel bir değişim potansiyeli.